Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. Kart savaşları. Ama dur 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 dur. Dur. Kart savaşları ama can yok. Düşürmeye çalışacağız. Ya dur ya. Oyunun sesini kapatmalıyım. Bu sesi de kıs, tamam. Evet. Oldu. Müziği de kapattım. Soruyorum. Oyunun müziğini kapatayım mı? Ver sesini. Bunu lütfen yorumlara yazın. Bu videonun yorumları da açık olmazsa şey yapın. Başka video yazın. Herhangi bir video yazabilirsiniz. Çünkü bazı videolarımın şeyi açık değil. Çünkü bir videomun da şeyi açık değildi. Kulüp kurmuştum Brawl Stars'ta. Onunki açık değildi. Ve başka şeylere yazın bak lütfen. Lütfen. Ya ne yapıyorsun? İlk maçı kim kazandı acaba? Unuttum ben. Konuşmaktan görmedim. Üzgünüm. Abim dur, üzgünüm. Orada bir yapız. Bakayım kaçım ben? İlk maçı da ben kazanmışım. Abim onu... Aha. Abi bak, yer değiştirmek kötü bir şey. Hadi be. Pis Creeper. Hadi be. Ne? Teleport olalım mı senle? <laughs> İstemiyorum artık. Hayır. Hayır, seni yapıştır. Aa! Ya bir dakika suyun altına girdik diye. Bir dakikalığına nefesini tutamadın mı? Aa, aha öbür dünyaya gittik. Aslında öbür dünyaya gitmedik. Biz köprüdeydik. Dünya dur ya Nesir. Köprüdeydik. Anlamadım ben. Biz köprüdeydik. Dur ya. Anlamadım ben.
Dünyaya geldik. Havada köprü vardı, oraya gelmiştik. Sonra dünya aydı orası. Sonra dünyaya düştük hem. Böyle oldu, daha iyi oldu. Ne? Ay! Öldüm sandım. Hop. Aa, ben olmam ki öyle bir şey. Hayır. Hayır. İşte bu. Üzgünüm. Yapıştıracağım seni. Sen de beni mi yapıştırdın? Al. Anam anam. Yapıştırmasına izin vermedim işte bu. Abi deme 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 abi demese. Oh. Proyum. Zaten dediğim gibi kart prosuyum ben. Ben bu sürü de gerçek hayatta kartım var. He. Ciddi misin? Oraya sen girdin mi? Koleksiyon yapıyorum onları. Veya hatıra. Abim bak üzgünüm. Bak üzgünüm. Anlamıyorsun sen beni ya. Neyse. Ne? Sen beni anlamıyorsun ha. Bak sen beni anlamadın. Bak sen beni anlamadın. Bak sen beni anlamıyorsun ama. Ya sen benim kartlarımı niye hep engelliyorsun? Ya yapıştırma artık. Ben seni yapıştırıyor mu? Yeter ama bak. Bak. Bak sinir oldum. Yapıştırdın beni. Bak yapıştırma. Yapıştırma. Bak sen yapıştırdın, ben yapıştırdım. Ya, teleport oldurtuyor. Ya ben yapısıkım. Beni teleport yaptın ya. Bak yapıştırma beni. Sıra bende, yapıştırma. Hayır. Hayır. Aha. Yapıştır onu. Hop. Ben ona değeceğim. Üzgünüm. Ne? Ne? Aha. Kendi şeyime kendim değeceğim. Hayır, hayır. Teleport tanımama kendim değdim. İşte bu. Bu. İşte bu. İşte bu.
Son dersimiz matematik. Tamam. Hadi yapısayım. Niye değmedim? Ben belki uçmak istiyordum. Hop hop. Hayır. Hayır. Gel buraya. Ben çıktım. Ben çıktım. Çıkamam. Üzgünüm. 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 Artık buna da karşılık olmalısın. Yapıs. Yapıs yapıs sıvı. Hop yapıs yapıs sıvı. Üzgünüm. Yapıs yavuz. Yapıs. Yavuz yani. Yapıs yapıs sıvı. Yapıs. Yapıs yapıs sıvı. Ha. Piu. Uçtum mu ben? Piu. Hayır. Hayır, ne yapıyorsun? Ya ben bir şey demiyorum. Ya niye hep bu harita geliyor? Niye hep bu harita? Abi, abi de dedim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi. En beni yapıştırdığın için teşekkür ederim. Ne yaptın? Niye vurdun orada? Niye? Niye? Bak. Niye vurdun? Bari yapıştırma. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Kartta da ben yeniyorum. Çünkü ben bu oyunda proyum. Pro, pro, proyum, pro, pro, pro. Prom, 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 prom. Proyum, proyum. Ciddi misin ya? Hayır deme ona. Bak, bak hatayı yapmayacağım. Cidden bu hatayı yapmayacağım. Ya abi kurtaracaktım madem yine. Ama yine de hiçbir şey olmaz. Beni sen fakeledin mi? Al, bunun cezası buydu. Fakelemenin cezasıydı bu. Bak fakeledin sen beni ha. Sen beni fakeledin ha. Sen beni fakeledin ha. Sen bana fake mi atıyorsun? Sen bana fake mi attın? Bak o hatayı yapmayacağım. Hop demeyeceğim de. Bak o hatayı senden. Hop. Aha. Hatayı yaptım ya. Lan dur. Dur. At bana onu. At bana. O teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim valla. Uy, uy. Lütfen gider misin? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like ve abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.